Kıymetli arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Ellis Island adlı hikaye kitabımızın üçüncü bölümündeyim. Chapter three, Life on Board, yani güvertede yaşam anlamında e, çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi Chapter three'den yani bölüm üçten başlıyorum okumaya. Beşer dakikalık videolarla arkadaşlar, kendimi de sıkmadan, bazen yani uzun bölümler gel- geliyor. Bu uzun bölümleri yani konsant-, büyük bir konsantrasyon lazım. E, olmuyor bazen. Ben de böyle beşer dakikalık videolarla bölümleri bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. We hear the sound of the horn again. Horn biliyorsunuz ki yani düdük, yani geminin düdüğünü, kornasını tekrar duyduk. We hear the sound of the horn again and then the ship began to move slowly. Ve sonrasında gemi yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Away from the docks, yani limandan. Evet, gemi yavaş yavaş limandan hareket etmeye başladı diye anlamlandırıyorum. I finished drawing. Çizmeyi, yani o resim yapmayı bitirdim. And looked up at mother next to me. Ve yanımda duran anneme böyle baktım. Yani anneme baktım. Başımı kaldırarak baktım. Arturo was holding her hand. Arturo onun ellerindeydi. And Sebastiano was asleep in her arms. Ve kollarındaki Sebastiano da artık uyumuştu. Yani bakın, and Sebastiano was asleep in her arms. Yani kollarında da Sebastiano uyumuştu. Yani diğer kardeşi, diğer kardeşi Sebastiano. There were tears in her eyes. Yani annesinin gözlerinde yaş vardı arkadaşlar. Bakın, there were tears in her eyes. Gözlerinde yaşlar vardı. The crowd of people, the crowd of people below, yani aşağıda duran kalabalık, waved and cheered, yani el sallayarak yani bağırıp çağırıyorlardı. Cheered yani böyle e, tezahürat yapmak anlamında. I could see Nicoletta. Nicoletta'yı görebiliyordum. She was jumping up, zıplıyor, and down, wildly and shouting goodbye. Yani kendisi e, yukarıya aşağıya zıplayarak goodbye, yani hoşça kalın diyordu. Grandfather was waving his newspaper. Yani büyük baba da, yani kendisinin büyük babası arkadaşlar, dedesi de waving his newspaper, yani böyle elindeki gazeteyi sallıyordu. Grandmother was holding his arm. Yani büyük annesi de onun bir kolunu tutmuş and trying not to cry. Ağlamamaya çalışıyordu. Değerli arkadaşlar, buradan devam ediyorum. At first, ilk başta we called and waved. Yani biz de çağırdık ve ellerimizi yani salladık onlara. But after a while, fakat kısa bir süre sonra, yani belli bir süre sonra, we couldn't hear the people's voice or see their face anymore. Artık ne seslerini duyabiliyorduk ne de ne de onların yüzlerini görebiliyorduk. The streets of Palermo, Yani Palermo caddeleri looked smaller and smaller. Yani gittikçe küçülüyorlardı. And soon, ve en sonunda we began to see all the high mountains behind the city. Yani şehrin, yani Palermo şehrin arkasında bulunan yani o yüksek dağları görmeye başladık. Yani o dağları gördük. Demek ki şehir küçüldü. Artık dağlar mesela kendi e, görüş alanlarına girmiş. O şekilde anlatıyor arkadaşlar. All these steerage passengers down below decks, a sailor shouted. Demek ki gemide bulunan sailor, yani e, gemicilerden bir tanesi arkadaşlar. All steerage passengers, yani bu buharlı gemi anlamında. Evet, yani bu buharlı gemi, geminin e, steerage passengers down below decks. Yani bu geminin yolcuları aşağıya insin dedi. Kim? Gemicilerden bir tanesi bağırarak söyledi arkadaşlar. Evet. That's us, said mother. Evet, bu biziz dedi annem. We walked with many other passengers down some stairs and come to a half open door. Biz diğer yolcularla birlikte, bakın, we walked with many other passengers, diğer yolcularla birlikte aşağıya doğru merdivenlerden indik and came to a half open door ve yarı açık bir kapıya geldik. İçeride we saw a bright room with comfortable chairs. Yani içeride geniş, ferah bir, yani rahat bir e, işte halılarla dolu, renkli halılarla dolu, sandalyelerle dolu oldukça rahat bir, yani ferah bir oda gördük. Evet. That looks nice, I said to mother. Anneme bu çok güzel dedim. Is it for us? Bu bizim için mi? No, she replied quickly. Hemen hızlı bir, bir şekilde annem hayır dedi. That's for the first class passengers. Bu birinci sınıf yolcular için dedi. Değerli arkadaşlar, devam ediyorum. Evet. Arturo and I followed mother. Arturo ve ben annemi takip ettik. With Sebastiano in her arms. Yani annemin kucağında da o arada Sebastiano var. Down some more stairs. Biraz daha aşağıya indik. Merdivenlerden biraz daha aşağıya indik. They were narrower than the first ones. Artık bu indiğimiz merdivenler daha dar. Narrower, daha dar. Yani ilk baştakilerinden daha dar. And got darker and darker when we went down. Ve aşağıya doğru inerken yani ortam gittikçe koyulaşıyor. Yani daha karanlıklaşıyor, daha karanlıklaşıyor. At last, en sonunda we arrived at one of the lower decks. Yani en sonunda en dipteki en dipteki güverteye vardık. A sailor was standing there. Yani orada bir gemici duruyordu. Steerage, he said to mother. Yani bu steerage yani diye bir özel isim arkadaşlar. Yani anneme dedi ki siz steerage yolcusu musunuz? Yani steerage bölümünün yolcusu musunuz diye. Yes, she answered. O da evet dedi. Women and children this way. Çocuklar ve kadınlar bu taraftan dedi. And showed us an open door ve bize açık bir kapıyı gösterdi.
Thank you, mother smiled. Annem teşekkür ederiz dedi. Yani diyerek gülümsedi. But when she looked through the door, fakat kapıdan, kapı aralığından baktığında the smile suddenly left her face. Yüzündeki gülümseme aniden kayboldu. There in front of us, işte orada önümüzde was a large, geniş, dark cabin full of old bunk beds. Yani bir dar kabin, yani birçok bunk beds, yani eski yatakların, yani eski yataklarla dolu arkadaşlar. Yani karanlık bir kabin vardı dedi. The floor and walls were very dirty. Yani yer ve duvarlar oldukça kirli. Some other passengers were already sitting on their beds. Yani hali hazırda yani yatakları üzerinde diğer yolcular yani çoktan gelip oturmuşlar oraya. Yani some other passengers. Yani bazı yolcular çoktan varmışlar. Yani daha şimdiden mesela yatakların üzerine oturmuşlar. Bu nedenle we walked around. Biz etrafta böyle bir tur attık and looked for some empty places. Ve boş bir yer aradık. Let's go to that corner, said mother. Annem dedi ki hadi şu köşeye gidelim. And she pointed to empty bunk beds ve yani orada boş, yani eski bir yatağı, eski yani böyle bunk yani alt üstte yani ranza şeklinde arkadaşlar. O iki tane o iki ranzayı işaret etti. We walked across the cabin to them. Biz de diyor yani yani kabinden onlara doğru gittik. Then sat on the bottom beds with our suitcases. Yani valizlerimizle birlikte en alttaki yani yatağın üzerine yani en alttaki ranzanı ranzaya oturduk. Yani valizlerimizle birlikte. The beds felt hard. Yani yatak oldukça sert and uncomfortable, oldukça rahatsız, and the pillows were old and dirty ve yastıklar da eski ve kirliydi. Evet. For a while, bir müddet sonra arkadaşlar, we sat silently, yani sessiz bir şekilde oturduk. We looked around at everything, yani etrafımızdaki her şeye baktık, and listened to the noise of all people in the cabin ve kabinde bulunan diğer insanların çıkartmış olduğu gürültüleri dinledik. The ship was moving up, yani gemi hareket ediyor. Yani moving up and down a lot more now. Yani gemi şu an yani yukarı aşağı yani daha fazla hareket ediyor. And some of the passengers were already feeling ill. Ve yolculardan bazıları daha şimdiden kendilerini hasta hissediyorlardı. I could see they were lying on their beds. Yani insanların mesela yatakta uzandıklarını gördüm. And their faces were white. Yüzleri bembeyaz. I didn't want to say anything to my mother. Anneme diyor bir şey söylemek istemedim bu konuda. But I suddenly felt very worried and afraid. Aniden çok endişeli ve korkmuş bir şekilde kendimi hissettim diye bu sayfayı bitiriyorum arkadaşlar. Bakalım resimde de öyle bir şey var mı? Bakın görüyorsunuz. İşte gelmişler arkadaşlar. Geminin en alt bölümüne gelmişler. İşte ranzalı bölüm. Evet.
We looked around, etrafımıza bakındık, and I found a bedroom next to our cabin. Yani ben bir e, yani kabinimize yakın, with place to wash and a few toilets, yani kabinimize yakın birkaç tane tuvalet, yani el yıkama yeri ve bedroom, yani banyo gördüm. Yani buldum anlamında söylüyor. Are these for everybody in our cabin? I whispered to my mother. Yani anneme fısıldayarak yani bunlar bizim bu kabinde bulunan herkes için mi diye söyledim. Değerli arkadaşlar, e, burada yani bu videoyu bitiriyorum. Fazla uzun olmasın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Halen üçüncü bölümdeyiz.